Gençler, güncelleme gelir gelmez herkes beni etiketlemeye başladı ya. Bu ne böyle? Discord'a döndü burası. Şöyle bir oyunumuzu açalım. Diyor ki güncelleme var. Hemen şöyle bir güncelleyelim. Şöyle tekrardan bir oyunumuzu açalım. Artık yeni güncellememiz karşımızda. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Güncellemeyi daha öncesinde sizlere tanıtmıştım. Bu arada benim arka planlarıma ne oldu? Ee, inşallah gelecek. Evet, yükleniyor. Hah, geldi. Tamam diyelim şöyle. E, oyuncum şöyle tamam tamam. Bozuldu oyun. Şimdi öncelikle şu etiket kısmına bakabilir miyim? Bir dakika. Burada birbirlerini etiketliyor. Ha bak, beni etiketlemişler burada. Bak, klanın hepsini etiketleyebiliyorsun. Liderleri, dur, yanlış yanlış kişiyi etiketledim. Liderleri etiketleyebiliyorsun. Bir liderleri etiketleyeyim. yedi kişi de aktifmiş şu an. Dur bir tane daha etiket atayım. En sevdiğim galiba bu etiket olacak. Şöyle klan yeni güncelleme hayırlı olsun diyeyim şöyle, hayırlı olsun. Keşke şunlar için de bir alan olsaydı. Sonuçta etiket yapıyoruz ve bunlar sonuçta uzun bir süre oyuna girilmediği zaman kayboluyor. Bak onlar için de güzel bir e, güncelleme gelebilir. Beni direkt etiketlemişler videoya, videoya selamlar diye. Neyse şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk etaptan yapmamız gereken şey şu. Ben dün depolarımı sözde dolduracaktım ama unuttum, yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan bir gelebilir miyim hayvan barınağına? Direkt buradan dostlarım hayvan barınağını basmak istiyorum. Peki neyimiz var? Şöyle e, bir de efsanelik değil de ganimet kasmamız da sınırlı. Elimden geldikçe en verimli şekilde ilerlemeye çalışacağım. Kahraman çekici, bir tane savaş çekicimiz ve bir tane inşaat çekici var. İnşaatçı kitabımız da mevcut. Şimdi iksirle bir dakika şöyle bir laboratuvarı açmak istiyorum. İksir sonuçta lazım olacak. Şuradan laboratuvarı açtım. İki tane hem de iksirli askerim var. Bir kara iksirli, bir tane de iksirli asker mevcut. Şimdi alev atıcıya da bu arada arkadaşlar sonradan level geldi. Bilginiz olsun, söylemedim hiç ama söyledim mi lan acaba? Söylememiş de olabilirim, unutmuş da olabilirim arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Direkt şuradan önce ben bir laboratuvarla işimi bitireyim, tamam mı? Şurada zaten Yeti ve Titan'ı kesinlikle kullanıyorum. Hani aciliyet olarak bunlara basacağım. Ee, direkt Titan'ı çekiçe basacağız şöyle arkadaşlar. Gayet güzel Titan'ımızı fulllemiş olduk. Şuradan da on altı nokta sekiz milyona Yeti'yi basacağım. Aradan çıkartacağım. Bir de kara iksirli birliklerimiz var. Kara iksirli birliklerden de şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Diğerleri ne zaman? Ee, bir tane daha savaş çekici alabiliyorum. Çok güzel. Bir tane daha savaş çekici aldık. Şöyle. Hmm, acaba diyorum bunu mu bitirsem? Zaten sonuçta hala hali hazırda kara iksirim var. Şunu bassam arkadaşlar. Ee, bir de bir tane daha alabiliyor muyum? Bir dakika. Bir tane daha alabiliyor olmam lazım ya. Lütfen alayım, lütfen alayım. Bir kitabım daha olması gerekiyordu burada. Kahraman kitabıymış lan, tüh. Harbiden kahraman kitabıymış. Neyse yapacak bir şey yok. Biz de şöyle kara iksirli askerlerimizi bitirelim. Laboratuvarı bitirdim bu arada arkadaşlar. <laughs> Evet, şuradan hızlandırmalarımızı da yapalım. Güzel. Hatta şöyle etrafta toparlayabilir miyim? Kara iksir vesaire yüz otuz dört bin kalmış. O zaman toparlayabiliriz. yirmi bin buradan alayım. E, altına ihtiyacım yok. Kara iksir tekrardan alacağım.
Şunları geç geç geç. Başka var mı? Başka da yok. Şimdi artık gelelim buraya. on yedi nokta iki milyon istiyor. Peki ne yapacağız? Şuradan birazcık ganimetimiz var. Bunu alalım. Bir de klan kalesi ama klan kalesinde çok hayati bir önemi olmadığı için arkadaşlar çekici oraya kullanmayacağım. Çekici kesinlikle şurada bir tane kartal topumuz var. Kartal topuna basıyorum çekici ve yedinci seviyeye şöyle yapıyorum. Gayet güzel, kartal topu da bitmiş oldu. Mükemmel. Bir tane daha çekiç alabiliyorum dostlarım. Bu arada, bu arada altın bilet almadıysanız dostlarım bu sezon bence hile hala geç değil. Alınabilir. Sonuçta orada çekişler, kitaplar vesaire gelecek. Şuradan da bir içerik üretici kodumu şöyle yenileyim. Hani bu arada yazmayı da unutmayın. Şu sağ üstten C işaretine basaraktan, e, destekleyebilirsiniz. Şöyle çekicimizi alalım ve yola devam edelim. Şuradan tekrardan hemen çekici yapıştırıyorum. Monolith'i de bastım. Gerçekten çok ateşli duruyorsun Monolit. En beğendiğim tasarım Monolit arkadaşlar. Onun dışında başka ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Ee, inşaatçı kulübeleri geldi. İnşaatçı kulübelerin beşini istesem de basamayacağım sanki. Evet. Şuradan bir tane basabilirim aslında. Ee, bas abicim. Şurayı bir toparla. Yaklaşık olarak dokuz milyonumuz var. Tekrardan birazcık ganimetim vardı buracıklarda. iki milyon buradan alayım. Ee, bir milyon iksir, bir milyon altın daha buradan aldım. Gayet güzel. on iki milyon etti. Ne kadar istiyordu? Tekrardan bakabilirim. on altı milyon saldırı yapmam gerekecek sanki. Evet. Bayağı saldırı yapmam gerekecek. İksir altını alalım şöyle. Abi şu ne ya? Klan kalemdeki askerlerin leveli birer, birer level düşük. Şöyle iptal edeceğim. Yeni levellerini istiyorum. Şöyle bir eşleşme bulalım dedik. İnşallah rahat üç atabileceğimiz bir hesap gelir diyecektim de geldi. Full bir hesap ama artık full değil. Lafımı geri alıyorum. Eskiden fulldü. Şimdi ne yapabilirim? Şöyle hmm, kartalın oradan yardırırsak güzel olabilir. Şuradan bir buz golemi şöyle sağdan soldan yetileri gönder. Bir kelle avcısı. Gayet güzel. Kral, kraliçe, çırak koruyucu, titan, bir duvar yıkıcı daha atmaya gerek var mı düşünüyorum. Bence yok ya. Hızlı bir şekilde bence orayı halledeceklerdir. Şu duvar yıkılacaktır. Şuradan duvar yıkıcımızı da atalım. Güzel. Şimdi tekrardan bir duvar e, kırıcı daha göndereceğim dostlar. Mükemmel. Şu noktaya bir öfke büyüsü çok tatlı olacaktır. Hızlı bir şekilde orayı halledecekler diye umut ediyorum. Şu noktaya bir görünmezlik atayım. Şöyle zehirimizi de yollasam şu noktaya yeridir. Güzel. Görünmezliği atmakla çok çok iyi yaptım. Oradan en azından titandır vesaire vesaire korudum ve buradaki askerlere bakar mısınız dostlar? Bayağı da iskelet varmış. Şuradan klan kalesinde indirmiş olacağız. Onun dışında pek bir şey kalmadı zaten arkadaşlar köyde. Kraliçemiz var. Kraliçe de zaten hızlı bir şekilde güzel güzel temizliğini yapıyor. O ne yaptın kral orada lan, tamam sakin ol. En öfkeli sensin. Aga zaten hero'larla köyün yüzde ellisini almış olduk. Gerisini zaten bir zahmet binicilerle hallediverin arkadaşlar. Şuradan geriye kalan askerleri de gönderelim. Böyle birkaç büyücü, birkaç okçu. Bir tane de kelle avcısı var. Onu da atabilirim aslında ama biraz beklesek yeridir. Şu noktaya bir dondurma atacağım. Bir şifa, bir kelle avcısını da gönder. İler, ilerleyene kadar dostlarım zaten koruyucunun özelliğini kullanmış olacağız. Kelle avcısıyla da rakibin kralını indirmiş oluruz diye tahmin ediyorum. Koruyucunun özelliğine basmanın vakti geldi. Şu noktaya bir öfke büyüsü. Temiz bir üçlük ya. Şöyle hızlıca orayı da halletmiş olduk. Bir şifa daha atacağım şu noktaya. İki tane dondurmamız hediye olsun şöyle arkadaşımıza. Şöyle geriye kalan Büyücülerimizi de okçularımızı da yollamış olalım. Temiz bir üçlük. Şimdi ne kadar etti? on beş nokta üç milyonumuz var. Bunun için ne gerekiyor arkadaşlar? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ee, sanki bir saldırı daha yapmamız gerekebilecek. Evet. on altı milyonda ama gerçi yedek bonus da var arkadaşlar. Bonusa da sanki güzel bir ganimet gelir diye düşünüyorum. Şöyle bir evimize geri dönelim. Ne kadar istiyordu? Hayvan barınağı on yedi milyon. Şuradan inşaatçı kulübeleri on altı milyon istiyor. Tamam, bir hayvan barınağı, bir tane inşaatçı kulübesi basacağız. Sonra altın iksir ürünlerimi kullanacağım dostlarım. Şöyle hızlı bir şekilde diğer bir saldırımıza geçelim. Şimdi ne yapabiliriz? Buradan da şöyle düşünüyorum. Tekli kartal orada. Okey. Ama aşağısında da bayağı hero mirolar var. Onları da almak istiyorum bir yandan. Neyse yukarıdan bir yardıralım. Şu noktayı bir duvar yıkıcıyla lan kesişim noktasına atmıştım ama açılacak orası da problem değil. Şuradan bir buz golemi. Şuradan da hemen tomruk atarı yollayalım. Kral, kraliçe, çırak, titan güzel. Ee, onun dışında bir deprem büyüsü şu noktaya tatlı gidebilir. Şuradan noktamızı açalım. En azından kartalda ciddi bir hasar vereceğiz. Ve buradaki tekliği de indirmiş olacağız. Güzel. Onun dışında yetiler sağa sola ka- kaçtı ama problem değil. Bir duvar açılsın. Güzel. Aşağı doğru gelsin kralımız. Şu noktaya zehrimizi atalım. Şu noktaya bir öfke büyüsü atsam yeridir ama e, sanki tekliğe bir dondurma gelecek miydi? Gelmedi. Niye aşağı doğru inmedi bizim kral? Çok saçma aga ya. Aşırı saçma bir olay gerçekleşti az önce arkadaşlar, biliyor musunuz? Aşırı saçmaydı yani. Kral niye aşağı gelmedin gerçekten anlamış değilim. Ee, şuradan umarım aşağı inersin. Şuradan bir görünmezlik atalım. Güzel. Rakibin şampiyonunu indirmiş olduk. Ee, oradaki tekliği de alırsak mükemmel olacağız. Al, olacak. Al, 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 aldık süper. Kraliçeye zaten bir şey kalmadı lan, her şeyi hero'larımız halletti. Şuradan koruyucuyu gönder. Şifayı da atalım. Şu noktaya bir dondurma. İki kelle avcısı. Bir öfke büyüsü. Gayet güzel ilerliyoruz. Koruyucunun özelliğini yapıştır şu noktaya. Ee, bir şey kalmadı aynen. Şu noktaya tekrardan bir şifa atacağım. Koruyucunun özelliği geçsin arkadaşlar. Güzel. Şu ilerlesinler ilerlesinler. Şu noktaya bir şifa. Şu noktaya bir dondurma atacağım. Ee, bir milyon buraya. bir milyon nereye atabilirim? Hiçbir yer gözüme kesmedi. Şuraya gönder okçularımızı. Büyücüleri yolla. Minyonu gönder. Bir tane de dondurmamız var. Onu da yolladıktan sonra şampiyon özelliğini kullan aga. Tertemiz bir üç yıldız daha gelmiş oldu. on altı milyon şimdi kullanabiliriz hero'larımızı ama on yedi milyon istiyordu iksir için. Mecbur bir iki saldırı daha yapacağız. İşte şampiyonun ligden düşmemenin zararları arkadaşlar ama dediğim gibi çok da önemli değil. Şöyle bir eve geri dönüp bir tekrardan şeye bakmak istiyorum. Buradan öfkeli jeli açmak için uğraşıyorum. on yedi nokta iki milyon. Birazcık daha ganimete ihtiyacım var. Keşke şuradan da bir, bir milyon olsaydı çok güzel olurdu. Ha, bu arada arkadaşlar yakında bir seri etkinliği gelecek. Ee, tanıtımını büyük ihtimalle bugün yapar mıyız? Yaparız büyük ihtimalle ya da yarın mı yaparız? Tam emin değilim. Aslında şöyle bir şey yapabilir miyim dostlar? on altı milyon değil mi? Hmm, inşaatçı kulübesini Kullan. Tamam mı? Şöyle bir dakika. Rünü, altın rünümüz nerede? Altın rünümüz burada. Altın rününü kullan. Tekrardan bir inşaatçı kulübesi bas. on altı milyon güzel. Şimdi ne etti? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. E, klan kalemizde bir nokta bir milyon var. Onu bir toparlayalım. yedi nokta iki milyon mu istiyorsun? Abi sen şaka mısın? Aga bak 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 nasıl bitireceğim, izleyin agalar. Şu en aşağıda yetmiş dokuz bin var. Bir hibrit saldırısı yapacağım ve yetmiş dokuz bini aldıktan sonra <laughs> oradan direkt basacağız. Hiçbir şekilde ekstra saldırı harcamama gerek yok. Şöyle üç yıldızımızı almış olduk. Bir evimize geri dönelim. Galiba elmas da falan gelecek mi buradan? Bir bakayım. Yok, elmas gelmedi ama yedi nokta on yedi nokta iki milyonumuz gelmiş oldu. Şuradan direkt hayvan barınağını basalım ve direkt kitapla bitirelim dostlarım. Gayet güzel. Buradan jelimizi de açmış olduk ve jeli direkt basacağım. Herhangi bir şekilde kitap harcanmaz birinci seviye için. Buradan direkt harcayacağınız şey, buradan sadece bir tane maksimum, eğer fazladan yoksa benimki gibi bir tane, bilemediniz iki tane arkadaşlar. Ee, buradan hızlandırma olacaktır. Ha, dost hayvan iksiri basmak olacaktır. Şimdi peki başka ne basabiliriz? Şöyle klan kalesi var. Ee, hemen şuradan bir iksir ürünümüzü de harcayalım. İksir ürünümüz burada. Hemen yapıştır abicim. yirmi üç milyonumuz oldu ve buradan direkt klan kalesinde basacağım. Şimdi çekiç kalmadı, kitap kalmadı mecburiyetten arkadaşlar. Kendi kendine bitecek bu. on iki gün var. Dediğim gibi aciliyeti olmadığı için hiçbir problem yok. Bunun dışında ne yapabiliriz? İki inşaatçımız boşta. Hava bombası var. Bir tane daha basabilirim ya da bir süre daha bekleyip arkadaşlar saldırılarımı tamamlayıp on altı milyona diğer iki inşaatçı kulübemi basabilirim. Sanki iki inşaatçı kulübesini daha basacağım. Öyle gözüküyor. Çünkü hali hazırda ganimete ihtiyacım yok. Zaten e, saldırı haklarım mevcut. sekiz altı tane daha. En azından yarına kadar bu geriye kalan inşaatçılarımı da çalıştırmış olacağım. Bence yine gayet güzel yükseltmeler yaptık. <laughs> En güzel de laboratuvar oldu. Laboratuvarı bitirmemiz peki. Hatta şuradan bir şey daha yapabilir miyim? Ee, neredesin neredesin? Bir tane aldırtıyorsun değil mi? Ya lazım olur agalar. Şuradaki madalya bazen klan kalesine e, kendim istek atıyorum. O yüzden lazım olabilir diye harcamayacağım. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi içerik üretici kodumu yazmayı ihmal etmeyin dostlarım. Bunu yazmak tamamen ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum. Adios amigo. Bye bye.